Merhaba sevgili izleyenler, TEMEK kursları kapsamında kurslarımızı ve kursiyerlerimizi ve eğitmenlerimizi tanımaya devam ediyoruz. Evet, bugün Çerkezköy'de yine bir e, güzel bir kursun içinde bulduk kendimizi. Hemen kursumuzu ve eğitmenimizi tanıyalım. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Hoş geldiniz. Nuray Albay.
Hoş bulduk.
Makine nakışları, el nakışları, dikiş, her türlü e, şeyi kapsıyor kursumuzda.
Evet.
Becerilerini geliştirdiler.
Evet.
E, artık dışarıya da inşallah açılır diye şey yapıyoruz ama.
Ben Gülten Kılıç.
Neler yapıyorsunuz, ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz, biraz anlatır mısınız?
Ee, el nakışı da öğrendim. Şu an seramik hamuru çalışmasını yapıyorum.
Hı hı.
Hocamız çok güzel, özverili çalışıyor. Bize her şeyin en güzelini, en mükemmelini öğretmeye çalışıyor.
Ne güzel. Peki nasıl başvurdunuz? Ee, Kursumuzu nasıl duydunuz?
TEMEK kursunun belediyenin tanıtımlarında gördüm.
Hı hı.
Ki evde boş boş duracağımı ise e, hem geleneksel el sanatlarımızı yaşatalım hem her şeyi öğrenip aile ekonomisinde de katkıda bulunmak istiyordum. Kadınları düşünüp bu tarz kurslar açtığı için çok teşekkür ederim.
Dikiş öğrendim mesela, nakış öğrendim, iğne oyası falan. Ee, çok güzel şeyler öğrendik burada. Rölyef öğrendik, yaptık tablolar falan bayağı, e, el nakışları, işlemeler falan. Hem arkadaş çevre ediyoruz hem e, ev bütçesine katkıda bulunuyoruz. Ki e, çok teşekkür ediyorum Sayın Kadir Albayrak Belediye Başkanımız olsun.
Burası inanılmaz büyük bir avantaj oldu benim için. Yapmak istediğim çok şey vardı. Burası benim için yani ileri dönüşlü inanılmaz bir yer oldu.
Harika.
Yani canım hiç sıkılmadan her gün gelip burada birçok şeyi öğrendim. Gene şurada bir yeleğimiz var.
Şurada bir şal var mı görüyorum?
Şalvarımız var gene makinada.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ederiz.